Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Morutan, ya şimdi öyle bir durum ki Morutan tam bir 10 numara.
Evet.
Çok da genç bir oyuncu.
Doğru.
21-22 yaşında ama konuşulan rakamlar elbette Galatasaray hayır demez. Ama konuşulan rakamlar yüksek rakamlar. Yani menajeri falan açıklama yapmış. Normalde 20 milyon ama Galatasaray'a işte 10'a veririz falan. Ya 10 milyon euro falan çok büyük rakam. Yani 10 milyon euro 22 yaşında işte tamam çok yetenekli önemli oyuncu ama risk diye görüyorum ben her şeye rağmen. Kötü oyuncu değil, iyi oyuncu.
Şimdi orada bugün hoca bir sinyal de verdi. Diyor ya, bir jenerasyon bırakacağım.
Heh, ben de.
Geçmişimden, yaptıklarımdan daha değerli bir şey bırakacağım.
2000 yılında bıraktığım gibi bir jenerasyon bırakmak en büyük isteğim. O zaman güzel veda ederim dedi.
Evet, yani işte UEFA Kupası'ndan bile daha değerli bir şey bırakacağım diyor.
Benim manşetim oydu. Tabii.
Tabii bu çok önemli. Şimdi bu oyuncu tabii 20-21 yaşında değil mi Fırat? 21 yaşında.
21-22 yaşında, evet.
Şimdi bunu alıp öbürünü de alıp, bu arada tabii ekonomik zor transfer ama belli ki bu oyuncuların satılma ihtimalinin de yüksek olduğunu ve yüksek meblağlar kazanabileceklerini söylüyorlar. Mesela Berkan Kutlu Alanyaspor'dan Galatasaray bu transferi bitirmek üzere. Ben Türkiye'de en beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Mesela dün Bolu'da bir hazırlık maçında Alanyaspor Adana Demirspor maçında bizim arkadaşımız Barış abi diyor, maçı izledim, sahada 3 tane takım vardı diyor. Adana Demirspor, Alanyaspor, bir de Berkan Kutlu diye bir oyuncu vardı diyor. Yani kim alırsa diyor bu oyuncuyu aşağı yukarı 4-5 katına Avrupa'ya satar diyor. Ben böyle bir oyuncu yerli bazında bu kadar güçlü, dinamik, sert bir oyuncu, gerçekten Alanyaspor'u tebrik ediyorum. Hakikaten Hasan Başkan yani sıfır bonservisle almış ve şu anda artık A milli takım seviyesine gelmiş bir oyuncu Berkan. Şimdi Galatasaray bu oyuncuyu da alıyor. Bak orta sahaya çok büyük bir dinamizm gelecek. Şimdi Galatasaray'ın orta sahası değişecek.
Evet.
Kimler var şimdi?
Cicaldau.
Şimdi ilk Rumen Cicaldau, Berkan
Cicaldau. Berkan.
Tamam.
geliyor.
Emre Kılınç.
Morutan.
Dur yenileri sayalım.
Yani yenileri gelenler.
Tam Morutan gelirse.
Şimdi Morutan da olabilir, Staniçu da olabilir yine.
Şimdi peki Büssü Hocam Morutan peki tam
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Morutan yola çıktı. Instagram'ından duyurdu. Galatasaray'ın uzun süredir peşinde olduğu yıldız futbolcu için sıcak saatler yaşanmaya devam ediyor. Sık sık konuşmalarında Galatasaray'a gitmek istediğini dile getiren Morutan için Fatih Terim de dün sessiz kalmadı. PSV maçı öncesinde basın toplantısında Morutan'dan bahseden Fatih Terim, "Evet, televizyondan açıklamalarını izledim. Çok sevindim. O da bize gelmek istiyor. Onu Galatasaray'da görmeyi çok isterim" demişti. Kulüp sahibi Becali'nin 10 milyon euro değer biçtiği Olimpiu Morutan'dan da biraz önce flash bir paylaşım geldi. Instagram üzerinden paylaşım yapan Morutan uçak içinden bir story paylaştı. Bu story acaba Türkiye'ye mi gelecek sorusunu akıllara getirdi. 8 milyon euro bonservis artı 1 milyon euro da bonus teklif eden Galatasaray'ın anlaşmaya çok yakın olduğu da söylenmişti. Bu transferin lige bomba etkisi yaratacağı bekleniyor.
Böyle transferler her zaman Galatasaray taraftarlarını yıldız futbolcu almaktan daha mutlu etmiştir. Tamam, kabul, 10 milyon euro fazla bir miktar. Fakat yıldız futbolcular düşük bonservis ama fazla maaş verince takımdan ayrılmak istemiyorlar. Çünkü o maaşı verecek başka bir kulüp bulamıyorlar. Morutan'a 10 milyon euro versek ne kadar zarar edebiliriz ki? Daha genç ve potansiyeli çok yüksek. Bu transferin tamamlanmasını iple çekiyorum. Fatih Terim açıkladı. Gedson Türkiye'de sadece Galatasaray'da oynar. Galatasaray Teknik Direktör Fatih Terim, Gedson Fernandes'in transferi süreci hakkında açıklamalarda bulundu. Benfica'nın Gedson'u bırakmak istemediğini ve Gedson'un da Türkiye'de Galatasaray'dan başka bir takımda forma giymeyeceğini düşündüğünü belirten Terim, Gedson Galatasaray'ı çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Ancak Benfica bu sene Gedson'u vermek istemediklerini ifade ettiler. Türkiye'den başka kulüplerin de talip olduğu söylendi ama onun Galatasaray'dan başka bir kulüpte oynamayacağını düşünüyorum diye açıklama yaptı. Fatih Terim ayrıca bu konuşmanın sonunda Eylül 1'e kadar her şey olabilir. Bekleyip göreceğiz. Gedson gelebilirdi diye açıklamasına ekledi. Bakalım Eylül 1'e kadar inşallah Gedson'u Galatasaray'da göreceğiz. Berkan Kutlu transferine nokta koyuluyor. Galatasaray uzun süredir transfer için uğraştığı Berkan Kutlu konusunda bugün önemli bir adım atıyor. Sarı Kırmızıların Başkanı Burak Elmas, Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu ile yüz yüze görüşme gerçekleştirecek. Galatasaray'ın genç yıldız için son teklifi 3 milyon euro olmuştu. Alanyaspor'da 4 milyon euro istemişti. Transferin bugün olumlu sonuçlanması bekleniyor. Sarı Kırmızıların transferi en geç Cuma gününe kadar duyuracağı ifade ediliyor. Berkan geçen sezon Alanyaspor'da 42 maçta 3 gol 2 asistlik performans sergilemişti. Mbaye Diagne'ye de İtalya'dan talip çıktı. Galatasaray'da gözden çıkarılan isimler arasında yer alan ve kulüp arayan Mbaye Diagne'ye İtalya'dan talip çıktı. İtalyan gazeteci Bernabelli'nin haberine göre Cagliari forvet transferi arayışları kapsamında Mbaye Diagne'yi gündemine aldı. Giovanni Simeone'ye veda etmeye hazırlandığını belirten Cagliari'nin Senegalli futbol için menajerler seviyesinde temaslarda bulunulduğu kaydedildi. Diagne'den herhangi bir bonservis bedeli ya da kiralama ücreti talep etmeyen Galatasaray yönetimi, Senegalli futbolcunun 2 yıllık toplam 4.8 milyon euroluk maaşını karşılayabilecek bir kulüp bulması için tüm kozlarını oynuyor. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında kiralık olarak West Bromwich'te oynayan Diagne, 16 Premier Lig maçında 3 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Mustafa Cengiz de hastaneye kaldırıldı. Galatasaray'ın Temmuz ayı olan divan kurulu toplantısı gerçekleştirilirken bu toplantıda divan kurulu üyelerinden Hayri Kozak, eski başkan Mustafa Cengiz'in sağlık durumuna ilişkin bilgilerde bulundu. Kozak, sizlere bir bilgi vermek istiyorum. 2 gün evvel Mustafa Başkan'la konuştum. Durumu hakkında sizlere de bilgi vereyim. Hiç iyi değil. Hastaneye kaldırdılar şimdi de. En son çok ağır bir ilaç vermişler. İyi neticeler vermeye başlamış ama çok hırpalanıyormuş. Çok yorulmuş. Yani gidişat iyi değil. Allah yardımcısı olsun diye açıklama yaptı. Biz de eski başkan Mustafa Cengiz'e buradan geçmiş olsun dileklerimizi gönderelim.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de Falcao'dan ümidini kesti. Süper Lig'de gelecek son çalışmalarına devam eden Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Kolombiya basını Radamel Falcao'nun Galatasaray'daki günlerinin sayılı olduğunu yazdı. Haberde yönetimin Falcao'ya güvenmediği ve Fatih Terim de yaşanan sakatlıklar nedeniyle El Tigre'nin elinden tutmayı bıraktığını bilgisini paylaştı. Biraz da Avrupa'dan futbol haberlerine bakalım. Rafael Varane resmen Manchester United'da. Manchester United Fransız uluslararası savunma oyuncusu ve Dünya Kupası şampiyonu Rafael Varane'ın sağlık ve oyuncu şartlarının kesinleşmesine bağlı olarak transferi için Real Madrid ile anlaşmaya vardığını duyurmaktan mutluluk duyar diye açıklama yaptı. Kulübün resmi sitesinden Fransız stoper ile anlaştıklarını duyuran Manchester United, Real Madrid'de yaklaşık 41 milyon sterlin ödeyecek. Manchester United Rafael Varane için Real Madrid'de 34 milyon sterlin karşılığında el sıkışmıştı. İngiliz kulübünün Varane için ödeyeceği miktara bonuslar da eklenmesi durumunda bu miktar 41 milyon sterline çıkıyor. Varane için aslında çok ucuz bir rakam. Bu transferde Manchester United'a hayırlı olsun. Haaland'dan da transfere itirafı geldi. Benim için 175 milyon euro. Erling Haaland transferi için dün menajeriyle bir görüşme gerçekleştirdiğini açıkladı. Avrupa futbolunda geçtiğimiz sezona damga vuran ve önümüzdeki 15 yılda adından en çok söz ettirecek futbolcuların başına gelen Erling Haaland transferine ilişkin konuştu. Dortmund forması giyen Norveçli futbolcu takımında mutlu olduğunu belirtirken kendisi için talep edilen bonservis bedelinin oldukça yüksek olduğunun altını çizdi. Menajerimle düne kadar bir aydır konuşmamıştım. 175 milyon euronun gerçekçi bir talep olduğunu düşünmüyorum. Bence bu bir söylentiden ibaret. Çünkü bu miktar sadece bir oyuncu için çok fazla para demek. Sözleşmemin sona ermesine 3 yıl kaldı ve burada olmamın tadını çıkarıyorum. Kupa kazanmak tabii ki önemli ve olabileceğince kazanmak istiyorum diye açıklama yaptı. Dortmund'un transferi için 100 milyon euronun üzerinde bir bonservis bedeli talep ettiği Haaland, önümüzdeki yaz kontratındaki bir maddeden ötürü 75 milyon euroya serbest kalacak.